Yansın lastik ve de gazı kesme, Borbetlerine leke bile sürme. Sürtüyor tampon kasiste yüksek, Şahin farkı ve yan yan destek. Görenler hayran, dillere destan. Tofaşçıyız biz bu rapte kopcan. Burası Kocaeli, Hodri meydan. Yan yan git ve de yansın asfalt. Canını da sıkma ve ver ara gazını. Sürünüyor Şahin, okumada ablası. Sevmedin mi bizi, sıkma sen canını. Yan yan gidiyoruz, hayatın şartları. Son ses Tesco, bak bu rapimde. Kasiste yüksek, yan yan ilerle. Biz tek aşçıyız, biz tofaşçıyız. Sadece sus ve de nakaratı dinle. Hey Şahinciyiz, farkımız burada, lüks mobillere de yer yok asla. Şahin farkını da koyduk ortaya, yerli bu araba, çekil bir kenara. Ara gazı çekip ve yan yan gidiyoruz, hastası olup da emek harcıyoruz. Baba parası değil bak bu araba, tüplü ve öfkeli araç da burada. Hey Şahinciyiz, farkımız burada, lüks mobillere de yer yok asla. Şahin farkını da koyduk ortaya, yerli bu araba, çekil bir kenara. Ara gazı çekip ve yan yan gidiyoruz, hastası olup da emek harcıyoruz. Baba parası değil bak bu araba, tüplü ve öfkeli araç da burada. Görenler hayran, dillere destan. Tofaşçıyız biz bu rapte kopcan. Burası Kocaeli, Hodri meydan. Yan yan git ve de yansın asfalt. Yansın lastik ve de gazı kesme. Borbetlerine leke bile sürme. Sürtüyor tampon kasiste yüksek, Şahin farkı ve yan yan destek. Canını da sıkma ve ver ara gazını. Sürünüyor Şahin, okumada ablası. Sevmedin mi bizi, sıkma sen canını. Yan yan gidiyoruz, hayatın şartları. Son ses Tesco, bak bu rapimde. Kasiste yüksek, yan yan ilerle. Korkumuz yok ki hiçbir avelden. Biz Şahinciyiz, nakaratı kessen. Hey Şahinciyiz, farkımız burada, lüks mobillere de yer yok asla. Şahin farkını da koyduk ortaya, yerli bu araba, çekil bir kenara. Ara gazı çekip ve yan yan gidiyoruz, hastası olup da emek harcıyoruz. Baba parası değil bak bu araba, tüplü ve öfkeli araç da burada. Hey Şahinciyiz, farkımız burada, lüks mobillere de yer yok asla. Şahin farkını da koyduk ortaya, yerli bu araba, çekil bir kenara. Ara gazı çekip ve yan yan gidiyoruz, hastası olup da emek harcıyoruz. Baba parası değil bak bu araba, tüplü ve öfkeli araç da burada.
This is D J Contact Remix.
İlk yarıda özellikle Olcan'la beraber ikinci yarıda da Trabzonspor'un toplu atak organizasyonu sol kanattan geldi.